Gelin oyna yavaş yavaş. Mutsuz ama oyna. Kafanı kaldır yerden. Abi yap şovunu. Etrafında dön, yap şovunu. Damat coş coş. Kızı kaptın. Allah. Hadi hadi bir saat sonra düğün de bitecek. Hadi coş biraz. Oo. Aynen. Diğerleri de girsin. Gelin ellerini kaldır havaya biraz.
Hep beraber.
Oo.
Hadi canlı canlı.
Biraz coş. Baba. Damat otursun yerine. Damat otur. Gelin otur. Diğerleri oyna oyna.
Ne zaman sarhoş oldum
Oba.
Ankara'nın bağlarda büklüm büklüm yollara. Ne zaman sarhoş oldum.
Evet, ot- oynayanlar otur.
Kablo geldi, dans edin.
Sen ne diyorsun canım?
Dönüyorum işte, dönüyormuş gibi olun işte.
Ya bir tane yüzünü böyle azıcık gözüksün. Şöyle ben hani ben şöyle.